Teslo Taylan hoş geldin. Şampiyon Fenerbahçe.
Arkadaşlar bugün Baldi oynuyoruz ama Kadıköy Boğası karakteriyle oynayacağız. Videoyu beğenin başlasın. Çok komik ya. Teslo Taylan bakalım oyunu nasılmış. Oyna bakayım canım.
Ana.
Teslo Taylan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şampiyon Fenerbahçe.
<laughs>
Ya şampiyon Galatasaray. Beş oldu ya.
Ay arkadaşlar. Aa, bunun filmi mi çıkmış?
Bak filmi var. Evet.
Dur bakayım gireyim şuradan. İnşallah bizi dövmezsin. Kadıköy Boğası, Fenerbahçe Spor Kulübü. Aç bakayım.
Mama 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 mama.
dokuzdan beş çıktı, ne kaldı? Eksi dört.
Baksana şuna, baksana şuna.
Bakışları görüyor musun?
Hmm.
Çok çok pis yapacak bizi. Nasıl yanlış yaptım ya?
Salla bunu.
Hayır, yanlış yaptım. dokuzdan ne çıktı? beşten dokuz çıkacak zannettim ben. Hayır. dört tabii ki. Ay kafa gitti, kafa gitti. Tamam, özür dilerim abicim. Tamam, bırakır mısın peşimi? Yeah diyor. Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. O ne hızlı be. Geliyor vallahi geliyor.
O ne? Çok hızlı.
Oğlum bu kadar hızlı niye yaptım bunu? Fer soruyu ver. beş artı üç on üç.
Ya salla zaten yanlış.
Kaç?
Salla zaten yanlış.
Nasıl yanlış ya?
Zaten yanlış bildik hepsini.
Bu kaç? Salla bir tanesi. Tamam, bu da yanlış gitti. Geçmiş olsun. Yeah diye gelecek şimdi bize. Ne yazıyor orada? Abicim. Yeah diye geliyor adam. Tövbe estağfurullah, bu ne? Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Oyun. Gelme. Yapma. Yapma. Adam geliyor. Orada yapmadım. Orada hata yapmasam zaten diğer tarafta hata yapacaktım. Önemli değil. Aç kapıyı. Tamam neyse, iyi gidiyoruz şu an. Yeah. <laughs> Oğlum sen kimsin ya abi, kusura bakma. Seni de harekete geçirmeyelim. Tövbe estağfurullah. Gelme gelme.
O ne?
Gelme gelme gelme, o kız kim? Girdim. O kız kim?
Bir, iki, iki, bir, iki, üç, dört, dört.
Bu kız kim ya? Bir, iki, üç, dört. Saldı, saldı. İyi. <laughs> üç, üç. Biliyorum. beş, üç, üç, üç. Bunu sallıyorum kardeş. Bunu sallıyorum işte. <laughs> Şimdi.
Sağlıyorum işte.
Geliyor, geliyor.
Arkadaşlar, okulun birinci sınıfı nasıl geçti? Benim çok...
Allah değil mi?
Yeah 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 diye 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 geldi. Oynamak ister misin?
Hoş geldin.
Hoş geldin. Arkadaşlar ben takım tutmuyorum, yukarıdaki yukarıdaki.
Babam takımları saçma olur.
Neden saçma olduğunu söyleyeyim mi? Parayı verirsen oynuyorlar, vermezsen oynamıyorlar. Ben niye kendimi perişan edeyim ki parayı verip de oynayan adam için?
Hoş gelmedin. Ya. Ya.
Tamam kızım, sakin ol, sakin ol. Si
<laughs> Baksana.
<laughs> Yanında ne yapıyor?
Ki.
<laughs> yedi artı sekiz kaç?
İkisini aldım on dört. on dört mü? Hayır.
on beş.
on, on üç.
on beş.
on üç.
on, on iki, on iki.
on üç.
on üç buçuk.
on üç işte.
on dört.
Ya on üç mü?
Tamam on dört ya, saçmalama, on dört, hadi on dört.
Ama yedi ile yedi on dört. on, on beş.
on beş olsun. <laughs>
on beş.
Çıldıracağım.
Değil mi? Basıyorum. Kontrol edeyim mi?
on beş, on beş. üç artı üç.
Böyle yapıyor.
sekiz.
Hayır ya, altı.
<laughs> altı, altı.
Evet. Bunu sadece okuyacağım.
Yaptı böyle direkt. Gözlerim öyle oldu.
Çok korkunç.
Geliyor. Allah kaç. O ne oğlum? Ana.
Enes Batur mu bu?
Buna Taylan geldi.
Taylan mı?
Bu ne alaka, tiplere bak sen. Ne olacak? altı saniye. Çık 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 çık. beş saniye var. Çık buradan. Çık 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 çık.
Baksana bir sürü kişi.
Çık. Çık sola git. Sola git. Çıksana. Tam karşına çıkacak, yakalandı. Üstad seni bir artı sıfır kaç? O... Niye salladın?
Çünkü zaten zaten şey değil mi?
Ne?
Yanlış yapmadık ben şeyi.
Zaten yanlış yaptın aynen. Doğru bilsen ne bilmesen ne. Bir saat... Allah! Yeah! <laughs> Çıkış diyor.
Hoş geldin.
Çıkışa bakalım.
Bu arada çıkabiliyorsun.
Arkadaşlar biz buradan çıkamayız anlaşılan. dört beş dokuz.
Dokuz.
Devam ki. Hadi.
Devam ki.
Yanda rap şarkı söylüyor ha. <laughs> Niye öyle baktın bize?
Böyle konuşuyor.
Doğru bildik ya. Aa, hiç yakışmadı gerçekten. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Yaptığı hareketlere bak ya. Ar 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 ar. Sil şunu. on üç on üç.
On üç.
Kaç? bir.
Bir. Hayır ya. Üç. Üç.
Sıfırdan üç çıkarsa kaç kalır?
Sıfırdan üç çıkmaz. Üçten sıfır çıkar.
Tamam, burada diyor ki sıfırdan eksi üç, sıfırdan üç çıktı.
Ama çıkmaz.
Ne kaldı?
Ya tamam işte. Ya pratikle yap. Üç.
<laughs>
Ya üç yanlışa mı bastın?
Zaten yanlış yapacaktık biliyor musun? Ah, o bakışlarına hastayım adamım, yakala bizi hadi.
Bak. Bir gözüm burada kalıyor, bir gözüm böyle gidiyor.
<laughs> Yeah. Oğlum bir anda karşıma çıktı.
Eyvah.
Şunu alabiliyoruz mu?
Ya.
Aa, aldık.
Aa, onu kullanabilecek miyim? Onu nasıl kullanacağız? O- oğlum birazcık yavaşla. Bir kim geliyor? Biri geliyor, beni yakalayacak şimdi. Hayır.
Hayır Allah. Uçuyorsun.
Allah aşkına bunu nasıl yapmış ya? Adam yamultmuş resmen burada.
Baksana bak bak bak.
<laughs>
Şuna bak şuna. Şuna bak. Şuna.
Şunu, şu güzelliğe bakar mısın? Ne kadar tatlısın. Y Y Y diye geliyor. üç, iki, bir, sıfır çık. Arkada. Ama hızlı geliyor. Hayır, hayır.
Ya.
Şuradan geç, şuradan geç, şuradan geç.
Ya. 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 Ya.
Girdim, girdim.
Ya. Ya. Ya.
on. Gelme. Bak doğru doğru sekiz.
Ya boş ver.
Hepsini doğru yapacağım. Hepsini doğru yapacağım, tamam mı?
Neden?
dört. Hepsini doğru yapacağım. Gelme.
Eyvallah bir olmadı.
Gelme. Gelme. Sal beni.
Aa, gelmiyor.
Bildi ki.
Geliyor.
Hala geliyor ya. Oğlum ne oluyor?
İyi.
Çıktım, çıktım. Ye ye diye geliyor. Çıktım, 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 çıktım. Şurası nereye giriyor?
Çıkmaz yol.
Yakaladı. Bir. Taylan dur, Taylan dur. Şey, şey e, boğa dur. Olmadı.
Wow.
Vallahi yakalandı yani. Ya kim olursa olsun ya. Oyna. Vallahi umurumda değil kimin oldu. Önemli olan benim için milli takım. Çünkü milli takımda insanlar
Fenerbahçe falan değil.
ülkesi için mücadele ediyorlar. Burada parayı alırsa, söylediğim gibi arkadaşlar, parayı alırsan oynuyor adam.
Baba.
Bedavaya oyna. Allah Allah.
Türkiye maçı vardı.
Biliyorum yavrucuğum.
Geçen Türkiye maçı vardı. Neden izlemedik?
Açmadın evladım. İşimden gücümden ilgilenemedim maçla.
Ne on bir.
on iki olacaktı.
On bir. Bak doğru.
dokuz dersem iki sekiz olur.
İki. Dokuz.
dokuz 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 tamam. Kendinden emin ol birazcık ya.
Dokuz nerede?
Hemen dokuz şurada. <laughs> Hadi bak.
Böyle bakacağım.
Hiç da bildin ama. <laughs> Arkadaşlar ilk, ilk kitabımızı bitirdik.
Bunu al.
Al onu. <laughs> Şaka gibi ya. Buradan çıkamıyorsun iki tane bilmeden. Baksana bizi izliyor şu anda.
Evet.
Bunu çıkamazsın. Diğer odaya gireceksin.
Heh. Şuraya.
Aynen. Tıkla bakayım yavrum.
Beş,
Problemi bilemeyeceksin diyor. on bir.
on.
Emin misin?
On.
Tamam on olsun. Senin için on yaptık. on.
Üç.
İyi biliyorsun he. Ay geliyor gibi.
Böyle bakıyor.
Lütfen onun şeyle yap, dalga geçme. Yeah.
Yeah.
Tamam tamam tamam. Ay.
Yakalandın sen. Olacağı buydu yani. Arkanda yapıştı ensene. Ensene yakışıyor. Yap, yakalanmalı birlikte.
Teslo Taylan hoş geldin. Şampiyon Fenerbahçe.
Tamam canım, anladım. Anladım. Hemen sekiz. Hızlı yapacağım. dokuz.
Dokuz.
dört.
Dört.
Ya beşti ya, tüh. <laughs> Tamam oğlum, bildik işte, yüzün gülsün birazcık ya. Allah Allah. Olacak iş değil diye.
<laughs> Şaşırıyor yaptığımız için.
Şaşırıyor nasıl yaptı diyor.
<laughs> Problem var.
<laughs> Sıfır. Eksi dört. Bu, bunu bana niye soruyorsun? Sallam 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 sallam. Ha. Hı! Nasıl bilemedin? Geliyorum senin için.
Hem bildiğimizde öyle bakıyor, bilemediğimizde öyle bakıyor.
Hemen çıkalım. Geliyor.
Ya.
Lütfen ye bağırarak söyleme. Lütfen, kulağım patlıyor. Nereden geliyor? Teslo Taylan oradan gidiyor. Aç canım kapıyı. Adam geliyor, bir at gibi bağırıyor. Merhaba abi, nasıl? Sana dokunabilir. Çık dışarı.
Sibidi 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 böyle diyor.
Ne diyor ya?
Sibidi diyor.
Bu filmi mi? Nereye gideyim? Ülke, ülkeye bak ya gerçekten.
Ya ya.
Ya adamın filmini yapmışlar. Çok saçma. Sakın koçum gelme. Gelme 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 gelme.
Böyle. Gelme gelme valla gelme.
dokuz. dokuz. on iki on iki on iki.
On iki. Salam babacığım.
Salla babacığım. Salladım.
Salam ya.
Yeah.
Ya.
Yeah. Tamam çıkalım hemen. O makine çalışıyor mu? Geliyor vallahi geliyor. Makine çalıştı.
Salam baba.
O buraya girmeyecektik. Nerede o? Nerede o?
Benim biraz oluyor. Bu Enes Batur mu?
Aa kız! Şu karşıdaki kim?
Bize şey yapıyor. Böyle yapıyor.
Karşıdaki kim? Kız çekil ya.
Kız çekil çekil ya vallahi çekil.
O eleman nereye gitti?
Bak orada şey var.
Onu yakalayacağım.
Bak.
Ne var?
Kadıköy'ün yaptığı şey.
Ver şunu da. Bunları mı topluyoruz oyunda? Şu çocuk kim ya?
Şu çocuk kim? Böyle bakıyor.
Geliyor bak şimdi bizi uçuracak Yusra. Hadi ateşle bizi adamım.
Evet. Ateşli adamım.
Gel gel gel, Allah başladı. Hop. Onun üstüne atma. Pat. Girdik, ekrana girdik. Tövbe estağfurullah.
Ya ekrana mı girdik gibi değil.
Neredeyiz? Kız gelmesen.
Eyvah gelme kızım. Gelme kızım vallahi kızım gelme.
Aha aha aha. Oba. Buraya hiç girmemiştik. Teslo Taylan çıktı. Eee gelme. Aa bu boykot. Al bunu. Orayı yayınlamayacağım zaten. Çok kötü bir şey yaptı. Aç bakayım. Nereye gideceğiz kardeşim bundan ya?
Geldi bana geldi ablacığım geldi.
Ya kız beni bırak ya.
Bana niye gelip duruyorsun? Zıpla. Zıpla, tamam.
Yani yirmi iki Ağustos'muş galiba.
Anam dibimize geldi. Vallahi dibimize geldi. Nereye gideceğiz şimdi? Çıkmaza mı girdik? Hayır.
Hayır, çıkmasın girme ablacığım.
Buraya hiç girmedik.
Girdik. Vallahi girdik.
Biri bir şey diyor. iki eksi bir.
Bir.
Eksi dört.
Dört.
Allah, insan gibi yapmaya çalışan alt tarafı niye kabul etmiyorsun?
Zaten yanlış salla ki. Öyle yapınca da gelmiyor zaten.
Ve her türlü geliyor zaten.
Evet yani.
İyi etti. Dok sesi kesildi. Kim? Oğlum o karşıdaymış ya. Hüso üç tane kitap kaldı. Üç tane kitap kaldı.
Üç tane kitap kaldı.
Bu ne? Üç kitabı alıp çıkamayız ki buradan. Nasıl? Üç kitabı nereden bulacağım ben şimdi?
Neye gerçekten burada çıkma var mı?
Var var var. Kız geliyor gene.
Oynadığımız en güzel bardayım.
Yapıştı. Yapıştı kız bana. Kız! Gelme. Beni gördü mü? Görmediğinde gelmiyor demek. Ses çok yakından geliyor.
Burası da yemekhane.
Ses çok yakından geliyor. Bu ne? Bunları ne yapmış böyle? Tepsileri de koymuş, yemek tepsilerini. Adam bağıra bağıra geliyor. Bu ne oğlum?
Dombili dom dom dom.
Allah aşkına bu neye yarıyor? Abi beni kucaklasana bak. Beni saldırıyor bu.
Abi beni kucakla abi abi.
Merak ediyorum bu neye yarıyor.
Bak.
Çok tatlı. Çok. Ana aldık onu.
Enes Batur.
Aa, Testo Taylan'ı ben attım.
Enes.
Vallahi ben fırlattım onu.
Baba.
<laughs>
İkinci şey kaybolmuş bak.
Onu attım işte.
Ona attım.
Nereye gitti o? Burası.
Enes Batur.
Te, te, aa, onun odasıymış. Çikolata var burada.
Ülker hemen.
Ülker de almıyoruz.
Ülker almıyoruz canım benim.
Enerjimi doldurdum. Kitap nerede?
Kitap.
Bu ne?
Burayı yaptık.
Abicim Baldi anti...
Testo Taylan. Hayır ablacığım gelme vallahi gelme ablacığım.
Gelme gelme gelme. Hayır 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 hayır. Yusuf enerjim bitmiyor, farkında mısın?
Evet.
Bak hangisi diyor.
Ülker yedin için acaba?
Hangisi yakalanacağız?
Ablacığım vallahi gelme.
Allah ayva yedik. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, üç, dört, beş. İyi geldi.
Geldi. Yeh geldi. <laughs> Ne geldi?
İyi geldi.
Yeh geldi. Ayva yedik. Hadi bakalım. Testo Taylan. O bir müdür yardımcısıdır. Koridorlarda koşmanızı sevmez ve kendi odasında biri gittiği sen.
Beni
Tamam. Bu ne diyor? Psycho o önüne geldiği gördüğü her şeyi götürür, acımaz. Yakınına gitme sakın. Ha, bu adamı parçalıyormuş.
İyi geldi. İyi geldi.
Bu ne?
Arkanda iyi.
Şu Kadıköy Boğası'nın abisiymiş.
Arkanda.
Kaçacağım ondan şimdi ben. Kaçamadım. Olsun. Oynamak seninle güzeldi. <laughs> Arkadaşlar Kadıköy Boğası Baldi oyunumuzun sonuna geldik. Devam için ne yapalım?
Beğenelim, abone olalım.
Neyle kalalım?
İyi kalalım.
<laughs> Kendinize yakın, görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye.